Herkese merhaba. Hepinize mucizevi bir gece diliyorum. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Başka neler mümkün? Ben Sbara Xperya Fadime Yılmaz. Altın Halka Şifa Sistemi'nin kurucusu ve eğitmeniyim. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Başka neler mümkün? Yine bir perşembe akşamı, yani bu akşam Altın Halka Şifa Gecesi yapacağız. Canlar, hepiniz hoş geliyorsunuz. Bu yayını yine geçen haftaki gibi YouTube kanalımda paylaşmayı seçiyorum. Hepiniz hoş geliyorsunuz canlar. Gökçem, Milhan, Zeliha, Ayyücel, Handan Hanım, Aysel Hanımcığım, hepiniz hoş geliyorsunuz. Sezai Bey, Haluk Bey, hoş geliyorsunuz canlar. Şimdi sohbet ortamını fazla uzatmayacağım çünkü bu canlı yayını YouTube kanalımda yayınlayacağım. O yüzden şifa gecemizi tamamlayacağız. Ardından tekrar bir canlı yayın daha açacağım canlar. Eğer herkes hazırsa yavaş yavaş başlayalım. Şimdi niyetlerinizi lütfen tutun. Hangi rahatsızlığınız varsa, ağrılarınız varsa, sıkıntınız varsa, her ne olursa olsun. Ben 12 dakika boyunca altın halka şifa enerjisini aktive ettiğimde lütfen sizler de niyetlerinizi yapın. Sbara Fadime Yılmaz kanalıyla şu anda aktarılan altın halka şifa enerjisini Yaradanımın ve yüksek benliğimin izniyle sevgiyle kabul ediyorum diyerek uzanacağız. Şimdi gidip lütfen birer bardak suyumuzu alalım. Yanımızda olsun suyumuz. Uzanmanızı tavsiye edeceğim canlar. Her zaman olduğu gibi uzandığımızda çok güzel akıyor enerji. Sevgiyle olsun şimdiden. Hepiniz hoş geldiniz canlar. Tekrar tekrar. Şimdi tek tek isimlerinizi okuyamayacağım. Birazdan sohbet ederiz. Şimdi sularımızı alıp gelelim. Ben yine bir şaman davulu buldum. Meditasyon müziği buldum. Şaman davullarını çok seviyorum. Sizler de seviyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yine bir şamanik davullar eşliğinde çok güzel, çok keyifli, arındırıcı bir akşam olmasına niyet ediyorum. Ve yine her zamanki gibi kodlayacağım bu şifayı.
Bir yıl sonra da izleseniz, bir hafta sonra da izleseniz niyet ettiğiniz şifayı almanız için ben de niyet edeceğim canlar. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Başka neler mümkün? Hazırsanız yavaş yavaş başlayalım mı? Yoksa gelenleri biraz daha beklesek mi? Bir dakika daha bekleyelim. Birazcık geç açtım çünkü. Hikmet Hanımcığım merhabalar. Hoş geldiniz. Size de niyet edeceğim. Konuştuğum bazı arkadaşlarımızı hatırlıyorum. Ama eğer niyet etmemizi istediğiniz bir durum varsa yine buradan hemen yazarsanız ben onun için de sizler için niyet edeceğim. Bu arada yazmasanız bile canlar, şu anda burada bu alanda bulunan, niyet eden, şifalanmaya niyet eden, ağrısının geçmesine niyet eden veya başka bir durumuyla ilgili dönüşüm yaşamaya niyet eden her kim varsa Yaradan'ın izniyle olmasına ben de niyet edeceğim. Şifalanmanız için niyet edeceğim. Her ne oluyorsa bizim hayrımıza oluyor. Her şey çok güzel. Teşekkür ederim Şirin Hanımcığım. <laughs> Çok güzelsiniz demiş yine. Tamam, azıcık bekleyelim o zaman. Birazcık bekleyelim hocam demişler. Evet, varisleriniz için çocuğunuzu tutabilirsiniz kucağınızda. Orada bir sıkıntı yok. Sadece niyet edip odaklanın lütfen. Sevgiyle kendinizi bu güzel enerjiye bırakın. Sevgiyle olsun. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Başka neler mümkün? Kaçıranlar olursa da zaten tekrarını izleyebilirler. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar canlı yayınlarımı kaydediyorum. Ve bu canlı yayını bu şifa gecesinde Yaradan'ın izniyle kaydedeceğim. Daha sonra bir zamanda da izleyip, uzanıp, niyet ederek çalışmaya katılabilirsiniz. Zaman, mekan, yer tanımaz enerji arkadaşlar. Onun için hani şimdi mi yapsam, yarın mı olsun, şöyle mi olsun böyle düşünmeyin. Eğer zaten şu anda yapabilecek durumda olsanız şu anda yapabileceksinizdir. Değilse de başka bir zaman yapmanız gerekiyordur. O zaman yapın. O zaman niyetlenin şifalanmaya ya da her neye niyetlenmek istiyorsanız onun için niyetlenin, olur mu? Alanya çok sıcak. <laughs> Bugün ayın kaçı? Temmuz'un 15 Temmuz günü. Bugün Alanya'nın en sıcak zamanları başladı.
Acayip bir sıcaklık vardı. Şu anda hala çok sıcak. Ben de bu odada klima çalıştırmadım. Umarım çok sıcak olmaz. Evet, hepiniz hoş geldiniz canlarım. Kalbinizin şifalanmasına tamamen sevgi. Ay Ebru'cuğum ya. Ebru Güçlü Özer. Kalbimin şifalanmasına tamamen sevgiye niyet ediyorum demiş. Zaten öyle edin. Lütfen niyetlerinize kalbinizi koyun. Kas hastalığınız için Nesrin Hanımcığım niyet edeceğim. Hikmet Hanımcığım ben teşekkür ediyorum. Şifa olsun inşallah. Hale Hanım sağ olun. Leyla Hanım dönüşüm için niyet ediyorum demiş. O da dönüşmek istiyor. Oğlunun okul başarısı için. Sema Hanım çok teşekkür ederim. Hepinizin şifalanmasına niyet edeceğim. Aysin Hanım oğlum Cem'in bağırsak florası lütfen dengeye gel demiş. <laughs> Ay canımsın. Gökçem göz tembelliği için niyet etmiş. <laughs> Hala Hanım Almanya'da donuyoruz battaniyeyleyim demiş. Ezgi merhaba. Canım benim. Öğrencilerim hep burada. Altın Halka öğrencilerim. Kızının dilindeki sedef için niyet ediyor. Feriha Hanım sanırım. Algımın daha fazla yükselmesi için niyet ediyorum demişler. Tiroid kanseri için, kızının okulu için Demet Hanım niyet etmiş. Evren Hanımcığım hoş geldiniz. Mantar rahatsızlığı için Nurten Hanımcığım. Yüzündeki kızarıklık için Ezgi'cim. Çoğalan yağ bezeleri için. Nursel Hanım'ın kolunun şifalanması için ve şeker hastalığı demişler. Tanıdıklarınızla da lütfen rahatsız olanlara haber verin. Ama kendileri izlesin, kendileri katılsın olur mu bu çalışmalara? Her zaman söylediğim gibi sorumluluğunu onlara verin lütfen. Sayma Hanım hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Varisler için yeğeninin göz kuruluğuna niyet ediyor. Tinnitus ve yağ modülleri için. Yağ nodülleri için pardon. Nodül, evet. Evet canlar. Şimdi 12 dakika sürecek şifalanmanız. Ben buradaki herkesin niyeti neyse onun için niyet edeceğim. İnşallah.
Aynur Hanım çocuğunun hayırlı bir yavrusu olması için tabii ki diş eti hastalığı için, dizinin şifası için Nur Hanım'ın diz ağrısı olmuş Safiye Hanım sanırım. Hepinize niyet ediyorum. Aşk için İremcim, aşk olmazsa olur mu? Aşk için tabii ki niyet et. Aşksız olur mu arkadaşlar ya? Torunumun konuşması için demiş. Yağ bezeleri, ayağındaki ödemler için. Harikasınız canlar, ne güzel. Ablası ciğer nakli olmuş. Kolaylıkla iyileşmesi için niyet edelim ablanızın. Bereket için, bolluk bereket için. Gül Hanım çok teşekkür ediyorum. Bütünün hayrına Rabbim kabul etsin demiş. Teşekkür etmiş. Harikasınız hepiniz yine. Çok heyecanlıyım yine ben. Safiye Hanım babama idrar kaçırması için niyet ediyorum demiş. Tamamdır. Harika. <laughs> İslim Hanım sanırım aşk için niyet ediyorum demiş. <laughs> Ay. Harikasınız. Kızımın şifası için niyet ediyorum demişler. Evet. Bayağı kişi olduk. Artık 70 kişiyi geçtik. Arkadaşlar yavaş yavaş açıyorum. Birazdan sohbetimizi ederiz. Şifa gecemizi kısa tutacağım. Çünkü kaydedeceğim. Ondan sonra istediğiniz soruları bana sorarsınız. Tekrar açacağım çünkü yayını kapatacağım. Sonra tekrar açacağım. Şimdi müziğimi açalım. Evet, müziğimizi açtık. 12 dakika boyunca şifalanmanıza niyet edeceğim. Ekranı çeviriyorum yine her zamanki gibi. Evet. Şöyle bir şey yazayım da. Ekran yine tamam. Şu an iyi. Evet. 12 dakika sürecek canlar. Evet, şu anda başladım. Sularımızı içelim. Yarısını içelim sularımızın. Uzanalım. Gözlerimizi kapatalım.
Sbara Fadime Yılmaz kanalıyla aktarılan Altın Halka şifasını Yaradanımın ve yüksek benliğimin izniyle sevgiyle kabul ediyorum deyip gözlerimizi kapatalım ve kendimizi bu enerjiye bırakalım. Sevgiyle olsun, ışıkla olsun. Başlıyorum canlar.
Evet canlar, şifa olsun, oldu bile. Yavaş yavaş bu alana dönüp lütfen suyunuzu için, şifa oldu niyetiyle. Sularımızı yudumlayalım. Gözlerimizi açalım. Tekrar bu alana dönelim. Müziğimizi kapatıyorum. Şimdi yayınımızı kapatacağım ve tekrar açacağım. Hepinize şifa olsun.